Yunanistan, Midilli ve Sisam adalarında ABD'nin hibe ettiği zırhlı araçları sevk edip Ege'de tansiyonu yükseltirken dikkat çeken bir gelişme de yaşandı. Geçtiğimiz yıl göreve başlayan Türkiye'nin ilk istihbarat gemisi Yunan tarafının attığı adımları yakından takibe aldı. Savunmadaki Türkler programı bu hafta TCG Ufuk'la ilgili Yunan basınında ortaya atılan iddiayı gündemine taşıdı. Yunanistan ve ABD'nin Midilli ve Sisam'a yaptığı hukuk dışı sevkiyat, gayri askeri statüdeki adalarda bulunan ABD silahlarını bir kez daha gündeme getirdi. Yunanistan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin İHA'larla suçüstü yaptığı son sevkiyattan önce de gayri askeri statüde bulunan 23 adaya ABD ve Alman silahları yığdı. Söz konusu adalarda tanktan obüse, havandan uçak savara kadar onlarca ABD ve Alman yapımı silah ve mühimmat bulunuyor. Yunanistan gayri askeri statüdeki adalara ABD'den aldığı zırhlı araçları naklederek silah gücünü artırırken geçtiğimiz günlerde ise Yunanistan ve Fransa Özel Harekat Birliği'ne bağlı komandolar Skyros, İkeria ve Sakız adalarına çıkarma yaptı. ABD destekli provokasyona ilişkin gereken cevabın net bir şekilde verileceğinin mesajını ileten Türkiye ise Yunan tarafının adımlarını yakın takibe aldı. Bu kapsamda Yunan basınındaysa dikkat çeken bir iddia ortaya atıldı. Haftalık Yunan Proto Tema gazetesi, Türkiye'nin sır gemisi olarak da ifade edilen TCG Ufuk İstihbarat Gemisi'nin 24 Eylül 1 Ekim tarihleri arasında Orta Ege'de gerçekleştirilen Argo 22 adlı Yunan-Fransız ortak askeri tatbikatını izlediğini öne sürdü. Gazete İskiri ve Bozbaba adalarında gerçekleştirilen tatbikat esnasında TCG Ufuk gemisinin de Ege Denizi'nde bulunduğunu yazdı. Haberde TCG Ufuk'un sinyal istihbaratı yeteneğine de dikkat çekildi. Milli imkanlarla STM tarafından üretilen test ve eğitim gemisi TCG Ufuk, Ocak 2021'de Türk Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'na teslim edilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından istihbarat gemisi olduğu açıklanan Ufuk, 11-21 Nisan 2022 tarihleri arasında Mavi Vatan 2022 tatbikatında ilk görevini gerçekleştirmişti. 99,5 metre boyu, 14,4 metre azami genişliği ve 2400 ton deplasmanıyla görev yapan Ufuk korvetine 10 tonluk bir helikopterde iniş yapabiliyor. Sigint ve Elint gibi görevleri de icra edebilen ve saatte 18 deniz mili azami sürate erişebilen gemi 30 blok halinde inşa edildi. Gemide çapraz radar sistemine benzer bir anten donanımı da bulunuyor. STM ana yükleniciliğinde inşa edilen Ufuk korvetinin koruma, kontrol, elektronik sistemler ve test eğitim sistem donanımları Aselsan tarafından sağlandı. Ayrıca korvet milli imkan ve kabiliyetlerle üretilen Türkiye'nin ilk istihbarat gemisi olma özelliğini de taşıyor. Böylece dünyada pek az ülkenin sahip olduğu bir teknoloji Ufuk korveti ile artık Türkiye'nin de kullanımına sunulmuş olacak. Ufuk korveti ağır iklim ve deniz şartlarında uluslararası sular dahil 45 gün kesintisiz seyir yaparak milli güvenliğe yönelik tehditleri anında tespit edebilecek. Önleyici istihbaratın, özellikle sinyal istihbaratının önem kazandığı bugünün dünyasında Ufuk korveti çok büyük bir boşluğu da dolduracak. Korvet Türkiye'nin denizlerde gören gözü, duyan kulağı olacak. Öte yandan Milli Gemi Projesi'nin 3. fazında Türkiye'nin ilk milli hava savunma muhribi TF-2000 için üretim hazırlıkları da yapılıyor. 40 yaşını dolduran Gabya sınıfı fırkateynlerin yerini alması beklenen gemide ilk teslimat tarihi ise 2027 yılı olarak planlanıyor. TF-2000 fırkateyni dünyada balistik füzelere karşı koruma bölge hava savunma gemileri sınıfında değerlendiriliyor. Bu gemilerden dünya üzerinde 13 ülkede toplamda 151 adet mevcut. En çok bu alandaki gemi ise ABD donanmasında yer alıyor. 7000 tonluk TF-2000'ler silah sistemleri, sensör ve radar donanımlarıyla kendi sınıfındaki en gelişmiş platformlardan biri olacak. Denizi bir kalkan gibi kullanacak TF-2000 HSHM, çeşitli güdümlü mermilerin ana karaya ulaşmadan tespitini ve imhasını gerçekleştirecek. Hava soluyan hedeflere karşı etkili olacak TF-2000 muhripleri balistik füzelerin imhasını gerçekleştirmeyecek olsa da tespiti için de önemli rol oynayacak. 166 metre boya, 21,5 metre genişliğe, 5,4 metre drafta, 8500 ton deplasmana, 28 knot azami sürate ve 18 knot intikal süratine sahip olmaları planlanan TF-2000 muhripleri Milgem programının en yüksek deplasmanlı gemileri olacak. Gemi azaltılmış radar kesit alanı, sualtı akustik, manyetik ve kızılötesi ize de sahip olacak. Yunanistan, Midilli ve Sisam adalarında ABD'nin hibe ettiği zırhlı araçları sevk edip Ege'de tansiyonu yükseltirken dikkat çeken bir gelişme de yaşandı.